Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte meybuz yapıyoruz.
Neyle yapacağız meybuzu?
Burada sü burada sütlü var. Burada karpuzlu var. Burada da kolalı, burada da limonlu var.
Bu kim?
Bu da arkadaşım bebek.
Yardım edecek sana.
Herkese merhaba arkadaşlar.
<laughs> Yardım edecek sana.
Evet.
Aa, o bebek yer kalmış. Saçlar çıkmamış onun.
Bana da dondurma verin. Bana da, bana da.
Tamam bakalım. Dört tane yapacaksın Didoş.
Evet, dört, dört tane yerimiz var çünkü.
Aa, renk renk meybuzlar değil mi?
Hı hı.
Hepsi sevimli mi olacak?
Hı hı.
Hadi bakalım arkadaşların da seni seyretsinler, öğrensinler bakalım meybuz yapmayı.
İlk önce çubuğumu koyayım yoksa şeyleri mi?
Çubukları tak Didoş'um önce. Sonra takarken dökülür onlar.
Tamam. Doğru.
Takıyoruz çubuklarımızı değil mi?
Hı hı. Ama arkadaşlar bir tane çubuğumuz olmadığı için çatalı, çatalın ucunu kopardık, çatalın şeyini yaptık.
Ee, <laughs> naylon çatalı mı kopardın Didoş?
He?
Çubuğumuz bitmiş mi?
<laughs> Evet.
Tamam. Sen de naylon çatalı mı kırdın?
Evet. Ben mi kızdım, sen kızdın.
Peki. Ha, ben kırdım değil mi?
Evet.
Evet sevgili arkadaşlar, havalar çok sıcak. O yüzden Didoş meybuz yapıp yiyecekmiş. Dört tane yapacakmış hem de böyle rengarenk çok güzel sevimli meybuzlar yapacak değil mi?
Ay.
Biri senin, biri de bebeğin.
Evet.
Ee, ikisi kimin? Biri de benim olsun mu?
Evet.
O zaman ben şuradan karpuzu alırım belki.
Ya ben karpuzluyu alacağım. O zaman ben de kolalıyı alacağım.
Ya bu karpuzun suyunu nasıl sıktın sen?
Ben mi sıktım? <laughs>
Evet arkadaşlarından, dur bir dakika, arkadaşlarından şansı iste, dökme.
Arkadaşlar bana gücünüzü gönderin.
Evet arkadaşlar, gücünüzü gönderin, Didoş hepsini dışarı döksün.
Niye korkuyorum dökülecek.
Dökecek, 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 dökecek. <laughs> Dökecek, dökecek. Az daha olur, az daha eksik oldu.
<laughs> Neden? Hayır. Oh, yeter.
Tamam. Oo, vallahi dökmedi ama şu yamuk durduğu için biraz sanki dökülecek gibi.
Oh. Evet.
Bak bu yamuk durdu.
Herkese etsinler, dökülür. Ne yapıyorsun?
Dur, bence bu tabağı bunun altından çıkarsak daha iyi olacak sanki.
Evet.
Dur, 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 dur.
Dökülür.
Dökülüyor, dökülüyor.
Dökülüyor. Dökülüyor.
Anam döküldü, birbirine karıştı. Ne yapacağız Didoş?
Bilmiyorum. Biraz artık doldurmayacağım.
O zaman o bir tanesini de karışık yapalım. Karpuzu sütlü olsun.
Tamam. O zaman birazcık daha.
Olur mu be öyle? Yok, ona da sen karpuz dök. Evet, gücünüzü gönderin arkadaşlar. Karpuzlu sütlü dondurma olacak.
Oo, nasıl oldu?
Oo, çok güzel oldu.
Tamam. Vay be, arkadaşların gücünü gönderdi herhalde. Hadi Didoş. Dökmeden yapıyorsun bakıyorum.
Kolalı şimdi.
Ne o? Çay mı?
Ko- kola kola.
He, kolalı.
Evet, ay yeter bu kadar.
Oo, köpürüyor ya. Köpüren meybuz mu olur ya?
<laughs> Evet. Bu da limonlu. Bu da limonlu.
Hadi bakalım. Aa, dökülmedi.
Arkadaşlar bana gücünüzü gönderin. Siz öcünüzü göndersiniz ya.
<laughs> Ölçülerini mi gönderdiler?
<laughs>
Didoş tamam, tabağa döküldü. Vallahi helal olsun ha Didoş. Birazcık şuralara döktün ama aferin be. Ne renk oldu bunlar şimdi ya? Beyaz. O ne?
Kırmızı.
Sonra kola ne renk?
Siyah.
Oo, şu da limonata değil mi? Şimdi ne yapacağız peki Didoş?
Buzluğa götüreceğiz.
Evet arkadaşlar, biz bunları buzluğa götüreceğiz. Bunlar donacak. Ondan sonra tekrardan Didoş bunları yerken ne yapacağız? Bir daha videosunu çekecek miyiz?
Evet.
Çekeceğiz. O zaman şimdilik hoşça kalın değil mi arkadaşlar?
Bay bay arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Kendinize, kendinize iyi bakın.
Evet, onlar kendine iyi bakacak ama sen nereye bakıyorsun bu arada? Buraya niye bakmıyorsun? <laughs> Hoşça kalın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Bak ya, bak kolay da içti.
<laughs>